Eşeğin ameliyat edilmesine razı olmamışım. Elmasın tabii yoldan düşmesi bekleniyor. Nisan'ın otuzu olmuş. Yarın Hıdrellez.
Bu Amerikalının eşeği, Bu Amerikalının eşeği de insanına benziyor. otuz altı saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak.
Biraz zor sıçar. <laughs> Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere.
<laughs> İyi halt ettin. Olanlar bana oldu. Çay yap, kahve yap, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka. Dün gece sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Çekip gitsem ya?
Elmas falan yok Halil abi.
Nasıl yok?
Yok işte basbaya.
Peki ne bekliyor bunlar? Peki ne bekliyor bunlar?
Bok bekliyorlar. <laughs> Az çektirmediler bana. Biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, haberimiz yok.
İyi yürek. <laughs> Boş laf. Dostunu düşmanla ayıracaksın. Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete?
Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene. <laughs> İşçi yazılacaksın mı fabrikaya?
Yazılacağım.
Beni de yazdır istersen.
Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan aferin Adem.
Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın!
Yaptı mı?
Osurdu eşşoğlu eşek.
Amerikan misterini ha?
Oh, osuruğu bile mis gibi.
Amerikan osuruğu bu hacı amca. <laughs>
Sıçmadı gavurun dölü. Amerikan osuruymuş. Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım.
Ee, Hacı efendi, e, sen git, ben beklerim.
Zahmet etme. Şurada nöbetin bitmesine ne kaldı ki, tutarım. O gece kesmeliydim ki ben seni.
Pas. Açtım. On binle açtım.
Benden pas.
Elli bin. Peki.
Ulan çaylar ne oldu?
Ulan babandır hıyara. Kalk kendin yap çayını. Ben gidiyorum.
Ulan ne oluyor bunlara be?
Sinirlenmeyin beyefendi, ben şimdi demlerim.
Elli bin demiştim.
Lira değil mi söyledikleri? Elli binin elli liradan farkı yoktur onlar için şekerim. Bunların hangisi daha zengin? Mennan Bey'i zannederler ama asıl para Latif'tedir. Hem karıdan ödü kopar, hem de zamparalıktan vazgeçemez. Bak bunu o aldı. İlk sana söylüyorum. Kaç paraymış? Hemen o sabah kuyumcuya gösterdim, otuz bin lira verdiler ya.
Yüz binlik bir çek ver tamam.
Latif Bey'le aynı nöbetteyim ben.
Ee, yahu hala sıçmadı mı bu eşek?
Mister Dörtnal. Eşek dediğini duymasın. Amerikalı bu. İnadından sıçmaz vallahi. Yunanlar tıkamıştır belki de kıçını. <laughs>
Bu salak herif bizimle alay ediyor.
Oturmaktan perişan olduk.
Harika beyefendi, eski Romalılar gibi.
Baban da mı masada yemek yerdi züppe?
Aldın mı?
Hmm, çok kuvvetli zehirdir. Suyuna koyacaksınız. Bir yudum içti mi?
Tamam.
Heh. Adem!
Misteri zehirleyeceksiniz öyle mi?
Benim suçum yok, Allah belamı versin.
Vermiş zaten. Şimdi Latif belasını bulacak. Latif'in ev numarası. Ulan Latif! Misteri zehirleyeceksin ha?
Oo, beylere bak!
Bok nöbeti kimin? Benim!
Şükran'la beraber.
Eh, buyurun hanımefendi.
Biraz içmez misin Hacı Baba?
Günah kızım, güpegündüz tövbe.
Akşam olsa içeceksin hacı.
Latif'in karısı mısın? Beni boş ver canım. Kocana bak. Kocan kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede mi? İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi misterin bokunu yedin Latif. <laughs>
Biraz almaz mısınız?
Bilmem ki, hiç içmedim.
Üç saat başka türlü nasıl geçer yavrum?
Hacı babam görürse keser beni.
Ben kestirir miyim seni? Yazık değil mi bu güzelliğe? Hadi yavrum.
İçmezsen nöbetten çıkarım seni hacı.
Hı?
Günahı bana.
Hadi hacıcığım iç. İç bir yudum ha?
Kız yapma, sen günaha sokan adamı vallahi.
Hadi. Hadi hadi, bak, dudaklarımın izi burada bak. Hı?
Allah'ım sen günah yazma.
Hmm. İnsanın yüreğini yakıyor bu.
Benim de yavrum, benim de.
Müjdenin yüzüğü çok güzel.
O bir şey mi? Sen daha iyilerine layıksın.
Yapma, Adem gelirse...
Gelmeden işimizi bitirmemiz lazım.
Ne işi, yapma!
Adem'e söyleme sakın.
Burada olmaz, sonra.
Ah, sabrım kalmadı yavrum.
Buyurun hanımefendi.
Nerede o rezil?
Rezil ahan şurada.
E, ah, ah,
Rezan!
Alçak, namussuz! Allah belanı versin, yürü! Yürü!
Koşun, rezillik var! Koş!
Benim suçum yok! Zorla saldırdı!
Herkes anlasın ne mal olduğunu! Yürü şimdi karının üstüne ha!
Kız, bu ne yaptı içeride?
Baba, vallahi şey...
Boş ver hacı, bir ortak eksildi, sen ona bak. <laughs>
E, mis, misleri zehirlemek istiyordu. Engel olmak istedim. Üstüme saldırdı. Vallahi! Boğuşuyorduk.
Boş ver, sosyete oldum, fena mı? Alışacaksın artık. Herkes birbiriyle.
Aa, deli! Sahi kızmadın mı bana?
İftihar ettim gülüm. Nişanlım Latif'in şeyiyle sosyeteye girdi.
Canım, ne şekersin!
Gel bakayım, sosyetik seni. Bok nöbeti kimde?
Bizde, bizde! Hadi, hadi gel.
Amcam haklı. Şu Mister Dörtnal çok şey öğretti bana canım.
Bak, e, yanlış anlama, bu heriflere güvenmediğim için. Bunlar adamı çiğ çiğ yer Allah'ıma. <laughs> Hadi yürü, yürü! Yürü gel, hop! Ay canım benim! Hop, geç bakayım.
İş, emek. İçeridekiler ne yapıyor? Hacı, Rıfkı, Rıza, Mennan, Ciklet. Ötekiler? Sen ne yaptın Adem? <laughs> Kupon biriktirdin eşşoğlu eşek.
Hop hop! Kesin!
Öne bin kayime daha!
Tamam, tamam. Hadi aslanım.
Ha, sen git. Barbut başladı ha?
Şu eşek hiç sıçmasa diyorum.